Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber N P C yumurtası nasıl alınır onu öğreneceğiz. Yani ben öğreteceğim gerçi. Ee, ben nereden öğrendim onu sorgulamayın. Bir kanaldan öğrendim herhalde. İşte ben de başkalarına öğretiyorum. Şimdi ilk başta N P C yumurtası nasıl kullanılır onu öğreteceğim. Onu şey yapacağım. Dia. Nasıl gitti? Yo, gitti. Neyse. Ee, biz de buradan alırız. Sorun yok. İşte N P C yumurtasını böyle yani çağırıyoruz. Ve ondan sonra burada ad verebiliyoruz. N P C yazayım. Neden bilmiyorum. Ve böyle karakterler seçebiliyoruz. Mesela ben bunu seçeyim. Korkunç duruyor biraz sanki, neyse. Ve bunun nasıl alındığını göstermeden önce ne işe yaradığını hemen bir şey daha ekleyeyim. Buraya mesela ıı, merhaba ben N P C yüz otuz dört. Sonra böyle komut girebiliyoruz. Böyle komut girebiliyoruz ve düğme modu var. Merhaba yazıyorum örnek olarak. Ve give at P, yani en yakındaki oyuncuya bread. Teşekkür etmek için merhaba deyince evet bir tane ekmek verecek. Komutları da e, gösterme, gösterebilirim. Böyle give falan. Mesela işte böyle. Mesela size hayır derse kill, e, en yakındaki oyuncuyu öldür. Veya böyle ödül verebilir size. Veya görev verebilir. Dokunduğunuzda direkt ölebilir. Mesela şöyle girişte girişe hemen yazarsak, girişte yazarsak hemen şuna dokunduğumuzda anlamamız lazım. Hemen göstereyim.
S. Konuşa bastığımda direkt böyle kötü biri oldu anlaşılıyor hatta baya. Şimdi ben chatten kullanmayacağım. Hadi açıl. Chat daha güzelmiş. Hmm, varsayılan tamamdır. Şuradan ben geçebiliyordum ya, doğru ayarlamıştım. Neyse. İşte böyle. Ee, şimdi gelelim nasıl alındığına. Böyle gözüküyor bu arada. Şimdi böyle slash give, yani give at p, yani e, komut bile öyle yapıyorsanız p kullanmanız lazım. Yani ama komutla veriyorsanız, kendinize verecekseniz şuraya S yazabilirsiniz. Şu P'nin olduğu yere S yazabilirsiniz. Ama chatten yazıyorsanız, komut bloğuyla yazıyorsanız P, yani P harfiyle olması lazım. Ondan sonra boşluk spawn alt tire egg ve buraya önemli, burada bir tane bir yani sayı bile, rakam bile yanlış olursa Ender yumurt Ender ejderhası yumurtası verebiliyor size. Bana hatta verdi. Mesela göstereyim. Şuraya, yani buradaki, hemen şöyle göstereyim. Buradaki e, bir elli bir yazıyor ya. İşte buradaki elli biri elli üçe çevirirsek Ender yumurta, Ender ejderhası yumurtası da alabilirsiniz. Böyle alınıyor. Böyle düğme modu falan var. Veya böyle direkt sizi öldürebiliyor veya direkt konuşmaya başladığınızda size ödül de verebiliyor. Böyle bir şey. Böyle bir şeylere öğretme, bilgilendirme videolarından yeniden N P C yumurtası aldım. Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. on Nisan'a kadar video gelmeyeceğini söylemek istiyorum. Cuma, yani yarın belki video gelebilir. O da düşük ihtimal. Ama bilmiyorum. Yani Cuma gelebilir. Zaten bunu Perşembe çekip Cuma yayınlayacağım muhtemelen. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Goodbye. Şunu da yok edeyim. Goodbye.